Bugün çok zor bir challenge'la karşınızdayım. Hasan pro oyuncu ve ben tek blokta hayatta kalmaya çalışacağız. Geceleri zombiler, örümcekler bizleri yok etmeye çalışacak. Ve başlangıçta hiçbir eşyamız olmayacağı için çok zorlanacağız. Ve amacımız oyunu bitirip ejderhayı öldürmek olacak. Siz yaparsınız, çok güçlüsünüz diyenler beş yazsın. Hayır, ejderha daha güçlü, o sizi yener diyenler yoruma altı yazsın. Ve daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olursanız isminizi ekrana koyuyorum. Gördüğünüz gibi bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Hoş geldiniz.
Güzeliz.
Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi minicik blokta üç kişiyiz. Broncu Hasan hoş geldiniz, iyi misiniz?
Oturduk abi.
Hasan, minicik yerde üç kişi kalıyoruz. Ejderhayı bu şekilde öldürebilir miyiz?
Öldürürüz.
Peki bu videoya kaç like gelirse daha fazla çekeriz?
Abi bu videoya e, kaç gelse kaç gelse elli üç bin like gelsin abi bu videoya.
<gasps> elli üç bin like çok Hasan, yok yok yok. Ben diyorum ki arkadaşlar eğer otuz bin like atarsanız çekerim. Çünkü yapı kapışmasına bir günde otuz bin like gelmiş Hasan.
Evet abi ya.
O zaman buna da arkadaşlar otuz bin like bekliyorum. Umarım atarsanız atarsanız daha fazla çekeceğiz. O zaman Hasan başlayalım. Kaz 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 kaz.
Bekleyin, yavaş gelin, yavaş gelin, alamıyoruz alamıyoruz.
Dur dur, alıyorum alıyorum, bana geldi. Al al, büyütüyorum. Gel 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 gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek blok var. Burayı büyütüp hayatta kalmaya çalışacağız. Allah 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 Allah. Oh, step bir diyor. Görevleri yapıyoruz arkadaşlar, gördünüz mü? Hasan anladın mı mantığı?
Ben iki kişi ben.
Durun durun durun. Kavga etmeyin gençler. Aha odun. Uy. Kas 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 kas. Oğlum birbirinize vurmayın ya. Biz bir takımız. Biz bir ekibiz. Hasan ben sana vuruyor mu?
Evet abi, ben sana vuruyor muyum hiç?
<laughs> Dur dur. Oğlum ne oluyor, herkes birbirine vuruyor. Dur vurmayın.
At.
Ağaç mı yapsak, ne yapsak?
Odunları bana verin, ben size göstereceğim.
Ya çalacaksın değil mi? Dur neyse.
Abi vallahi çalmayacağım abi, ver ver.
Tamam dur, al biraz atıyorum, al. Al attım biraz. Ben crafting table yapacağım. Evet arkadaşlar.
Ben yaptım ben yaptım.
Ben de yaptım, iki tane oldu. Şuraya koyalım. Şöyle büyütelim burayı. Oh oh oh. He ben anladım Hasan. Biz böyle başarımları yaptıkça etrafımızdaki alan büyüyor. Olabilir mi?
Olabilir.
Evet çünkü ben zekiyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buldum. Pro oyuncu, sence doğru mu benim dediğim? Değil diyor.
Buraya hiçbir şey bilmiyor abi ya.
Pro oyuncu bir şey diyeyim, üstünde duruyor da üstünde durana gelmiyor ki.
Evet.
<laughs> Birazcık işte beyin lazım da, o da pro oyuncu zekiydi aslında ama anlamadım ki. Tamam zekisin zeki, şaka yaptım şaka yaptım. Oo, tahtadan yapıyor Hasan. Tamam dur Hasan'a o zaman ben odunlarımı vereyim arkadaşlar biraz. Hasan istiyor mu odun? Al al on tane daha verdim, sen sağlam yap.
Evet.
Kazalım biz de. Biz kazıcıyız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tuk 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 tuk. Bu yeşiller neye yarayacak arkadaşlar şu an bilen var mı? Moss block diyor Hasan, bu neye yarar?
Abi yosun bile hiçbir şey yaramıyor.
Ben bir şey diyeyim mi? Bunda süs yapabiliriz ha. Süs yer mekan.
Üç tane yanıyor, üç tane yanıyor.
Aa Hasan bak ne yaptım. Bak bak.
Ne yaptın?
Bak.
Ya bu ne yapacağız burada?
Ne bileyim basarız böyle oynarız.
Bak şimdi ne yapacağım arkadaşlar. Dur şunu alayım. Hasan bak ne yaptım.
Ne yaptın abi?
Bak çok zekiyim, gördüğün gibi balta yaptım arkadaşlar. Şimdi bu baltayla daha hızlı kazacağım. Hasan Hasan bu hızlı kazmıyor, neden?
Abi bak sadece bir kişi kalsın. O yoksa karışıyor yani. Çünkü tahta, ta, taş devrine geçmedik.
Bunu elle kazmakla tahtayla kazmak aynı mı?
E yani.
Ya of ya. Niye kapatıyorsun pro oyuncu, ne yapıyor ya?
Abi
Pro oyuncu ne yapıyor ya?
bu arada abi o zaman sadece pro oyuncu kalsın.
Tamam pro oyuncu kaz sen. Ben birazcık daha etrafı genişleteyim.
Eşyaları sonra bize verir.
Ya bir sürü şey var, bunlardan yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım bunlardan? Aha! Step iki dedi.
Köylü geldi.
Nerede köylü? Aa merhaba köylü.
Ha.
One block trader.
Bu köylüyü sakla, bu köylüyü sakla, bu köylüyü sakla.
Dur trader diyor. Ne trader? Neyle takas edeceğiz? Aa bir şey verdi. X P verdi. Arkadaşlar.
Abi şu köylüyü şuraya atabilir miyiz?
Vallahi X P verdi. Köylüyü saklayalım bir yere kenara.
Abi şuraya, şuraya, şuraya koy.
Kapat, kapı koy, kapı koy, kapı koy. Heh tamam tamam orada kal. Oğlum köylü dışarı çıkıyor. O, o zaman bir blok daha.
Üstünü kapat. Tamam.
Tamam.
Abi hayır, hayır.
<laughs> Daha o nefessiz kalacak, nefessiz, üstten aç.
Dur, dur, kapat abi. Abi hayır, üstü kapatırsın. Bak böyle işte.
Ha böyle mi? Tamam. Merhaba. Oh! Dört tane oduna şey veriyor. Devam et, devam et. Dört tane oduna demir veriyor.
Demir veriyor.
Demir veriyor. Taş veriyor. Pro oyuncu odun ver, odun.
Allah'ım. Pro oyuncu düştü. Ah ah dostum.
Ana pro oyuncu oyundan koptu ya. Ya durun biraz da ben kazacağım ya. Dur ya. Hep siz kazıyorsunuz. Oha! Ah!
İlk abi bak.
<laughs> Arkadaşlar mudu kazarken dikkat etmek lazımmış. Ben de şu an yeni öğrendim. Ne yapayım? Skyblock muydu bunun adı?
Aa abi gel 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 gel.
Neydi? Ha ağacımız oldu.
Şu, şu alanı geliştir, alanı geliştir.
Genişlet, genişlet, genişlet. Çam ağacı. İlk çam ağacımızı yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Bu anı ölümsüzleştirelim. Gelin fotoğraf çekilelim bu ağaçta. Toplan.
Abi.
Editör fotoğrafımızı çek bakalım. Peynir! Oo gitgide hızlanmış bu. Daha hızlı geliyor şu an ha. Farkında mısınız? Ha dur odunu bana ver. Odun bana ver. Dört tane odunu. Tamam arkadaşlar dört tane oldu gördüğünüz gibi. Şimdi dört taneyle bir tane demir. Evet. Malikanemizin ilk demiri hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Bunu şimdi fırında şey yapmamız lazım Hasan. Kaynatmamız lazım. yedi, sekiz, dokuz tane mi lazım fırın için?
Evet, doksan.
Crafting Table'da ilk fırınımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, mekanımızın ilk fırını hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve fırını yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Fırının yanına bunu koyalım. Biraz da tahta koyalım. Şöyle. Evet, ilk demirimiz geliyor arkadaşlar. Bu arada benim çok hoşuma gitti. İlk defa çekiyorum böyle bir video. Bayağı zevkliymiş ha Hasan. Ne diyor? Sarıyor ha.
Evet abi ya, güzel oluyor.
Arkadaşlar siz de eğer beğeniyorsanız ne yapıyorsunuz? Like atıp kırmızı abone olup tıklıyorsunuz. Biz de daha çok çekiyoruz. Allah bir tane daha demir var. Bir tane daha demiri koyalım şuraya. Şimdi bir şey diyeceğim. Bize su lazım mı su? beş tane demire su veriyor bak. iki tane demirimiz var.
Su lazım, su lazım, su lazım.
Tamam. iki tane.
Su ve lav lazım bana.
Tamam. iki tane demirimiz var. Şu an bize beş tane demir lazım. Demir çıkıyor mu? Demir çıkarsa söyleyin. kırk bir tane toprağa sekiz tane veriyor. Toprak verin gençler. Bana toprak. yirmi tane var bende.
Al abi yirmi tane toprak.
Tam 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 oldu. Evet hayırlı olsun. sekiz tane birden aldım arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun diyoruz. Buradan sonra kömür yok. Kömür olmadığı için odunla arkadaşlar bunları öyle yapıyoruz. Evet fırıncı Samet Parlak çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Pro oyuncuya bak, yukarıya mekan yapmış. Helal lan pro oyuncu. Yumurta lazım mı? Tavuk yaparız he. dört tane taştan.
Abi tavuk işine girmeyelim ya.
Tavuk yapmayalım mı? Tavuktan yumurta yeriz. Aldım vallahi.
Ne bileyim ben.
Yumurta aldım. Hasan şimdi bu yumurtadan tavuk çıkarmam yok mu? Çıkar diyenler beş yazsın, çıkmaz diyenler üç yazsın. Şansıma güveniyor musun?
bir, iki, üç at.
Tavuk, Çık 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 tavuk çık çık çık. Woo.
Sıçtık.
Nerede tavuk?
Battık abi, battık.
Oğlum taşlar gitti ya. <laughs> Ya oğlum taşlar gitti ya. Dur ya, şeyler bitti mi? Demirler. Heh. sekiz tane oldu ve evet arkadaşlar ilk suyumuzu alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Evet Hasan, gördüğün gibi ilk suyumuz.
Bana verir misin? Hayır. Geri al onu, geri al abi, geri al.
<laughs> Dur şey yapalım, tarla tarla.
Bana bana verir misin?
Tarla yapalım, tarla. Bir kişi kekelemene bu makine bir kile mekene.
Ek ekinimiz yok.
Nasıl ekinimiz yok? Bende var. Aha bende var. Ağaç var.
Abi onlar ağaç işte. Tarla ağaç mı?
Aha ağaç ektim buraya Hasan. Lan buraya eklemese miydim bunu ya?
Abi şu, şu ağacımız ne oldu? Bu ağacımız hiç gelişmiyor.
Bu ağaç gelişmiyor abi ya. Bu nasıl ağaç? Sulayalım şöyle.
Çünkü, çünkü ne yaptın?
Oğlum ağacı sulayayım dedim, ağaç gitti ya. <laughs>
Bekle abi, bak bak ben buna büyüme dansı yapacağım. Ungura bunga, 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 ungura.
Büyü ağaç, büyü ağaç, büyü. Hasan aşağı düşeceğim.
Toprak lazım buna bro.
Hasan ben bunun nasıl olduğunu biliyorum. İzle şimdi. Buna böyle arkanı dönüp yapacaksın böyle. Ungara munga, ungara munga, ungara ungara, ungara munga, ungara munga.
Ungura bunga, ungura bunga, ungura bunga, ungura bunga.
Oh!
Aa!
Oh! Şuraya bakın.
Abi gaz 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 gaz.
Arkadaşlar işe yaradı. Dur oğlum, bunda elma elma mı toplasak Hasan? Kazak mı?
Abi bu, bundan elime düşmüyor. Bu el, bu elime düşürmüyor.
Ha, anladım. Diğer ağaç elma düşürüyor. Aa burada şey var. altı tane toprağa ağaç büyütme şeyi veriyor Hasan. Oğlum biz toprakları nereye harcadık? Toprak kalmadı ya.
Burayı önce aldı, hepsini buraya kullandı abi.
Pro oyuncu biraz toprak.
Buraya artık ne yapacaksa.
Abi pro oyuncu ne yaptın sen ya? Pro oyuncu biraz toprak getir ya. O kadar da gerek yok oğlum. Burada ne?
Abi su ne kadardı?
Aha tamam vermiş. altmış dört tane varmış. Oha. O zaman o ağaçları büyütme şeyi alıyorum. Vallahi aldım. Şimdi Hasan hangi ağaçları büyüteyim ilk? Şunu büyüteyim. Nope. Bu değişiğe benziyor. Allah. Aha büyüdü.
Abi oha!
Dur bunu da büyütüyorum. Bak oğlum kazıcı nerede? Bu kazıcı gitmiş. Ben kazıyorum. Tık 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 tık. Hızlandım ha bayağı. Uy hızlandım bayağı. Vallahi jet ski gibiyim.
<laughs> Abi ki.
Aha köylü geldi.
Aa,
Köylü hoş geldin. Kazma veriyor. Uy altmış dört tane taşa.
bu köylü bize çürük et karşılığında patates veriyor. Demek ki akşamları zombi istilasına uğrayabiliriz.
Hayda zombi mi?
Korunmamız lazım.
Aa, acıkmaya da başladım ben. Vallahi oyun şimdi başlıyor. Allah arkadaşlar savaş şimdi başlıyor. Elim titremeye başladı. Allah üst kata bir şey gelmiş. Ne geldi?
E, Ender incisi veriyor.
Oh!
Kapat şunu, kapat şunu, kapat şunu.
Dur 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 dur, dur. Gizle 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 gizle. Sen çıkamazsın buradan. Gel bakayım ne veriyor bu? Harbiden ender incisi veriyor. Ozan ende mi gideceğiz acaba? Dripstone blok veriyor.
E, Dragon'u keseceğiz ya.
Havuç mavuç veriyor.
Başka nasıl geldik bak.
Uy güzel güzel.
Bak
Ya Hasan bir şey yapsaydık ya. Çiftlik miftlik hiçbir şey yapmadık. Ne oluyor abi? O Hasan oğlum bak su dökme oradan görüyorum ha.
bir şey yazıyor.
Troll mü yapıyorsun lo?
Şöyle bir yiyelim. Oh, bir tane yiyeyim, karnım doydu ya. Acıkmıştım arkadaşlar, afiyet olsun.
Zombi geldi abi, hem de karşımda mavi zombi.
Yemin et, nerede?
Burada.
Lan bu pro oyuncu ne yapıyorsun sen? Sana kazma veriyor, sen ona vuruyorsun ya.
Pro oyuncu ben, ben kendim yapmıştım. Ben kendim yapmıştım pro oyuncu.
Base'imize ne koyalım arkadaşlar? Mud var. Mud koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Odunlarımız falan var.
Ha bak bu, bu blokların hepsini buraya koyuyoruz hani.
Tamam, blokları sola koyuyoruz. Sol tarafa koyuyorum ben de bloklarımı. Şunu da koyalım.
Altın çıkıyor mu oradan?
Altın çıkıyor, şeyden veriyor. Köylü veriyor, köylü veriyor. Köylü altın veriyordu iki tane altın parçası.
Yok, o vermiyor.
Oh! Oh! Hasan! Birden gece oldu.
Abi evet.
Bu nasıl bir şey ya?
Abi yani tek bloktayız diye böyle saçmalık olmuş olabilir.
Oğlum hava karardı ya.
Abi bak bence bu küçük yer çıkmazdı.
Pro oyuncu çağırıyor, pro oyuncu çağırıyor.
Aa,
Pro oyuncu ne oldu? Zombi mi var? <gasps> Oo, örümcek! Oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Gençler üç dedim mi? üç. Aa! Aa! Uy, geberin lan.
o içinde slime çıktı.
Oğlum ışık lazım bize. Işık çok karanlık oldu. Ben korkuyorum. <laughs> Arkadaşlar çok korkuyorum.
Abi gel sana kömür atayım.
Dur, kömür var bende.
Al.
Kömürle çubuğu birleştiriyorduk değil mi? Şöyle. Tamam. on altı tane yaptım. Şöyle buraya aydınlık yapmam lazım. Şöyle.
Oh be.
Şöyle.
Sabah gibi oldu he.
Şöyle. Tabii canım, gözümüz görsün arkadaşlar yani, yoksa kör gibi oynuyoruz yani, göremiyoruz.
Abi e, yukarı gelir misiniz?
Ne oldu? Ne var yukarıda?
Savaş var.
Allah, zombiler gelmiş. Çabuk broncu, çabuk. Allah, bu kaç kişi? Oğlum gidin lan, siz Hasan'a mı şekil yapıyorsunuz?
Ölmeyin dedim, ölmeyin.
Alın sizin kafanızı kırırız ha. Şekil yapmayın bize, şekliniz oluruz. Aferin böyle. Helal helal.
Abi ben azıcık buraya sanki blok koymuş olabilirim ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam ki.
Sıkıntı varsa yok demektir ha.
Devam ki.
Abi.
Skyblock'larda görüyorum Hasan, şey yapıyorlar adamlar ya. Güzel şeyler yapıyorlar böyle.
Ne?
Çiftlik yapıyorlar. Horoz moroz çiftleştiriyorlar. Biz de yapalım ya.
Abi ama bize hiç gelmedi ki.
Bize nasıl gelmedi ya?
Bilmiyorum ki. Ne bileyim abi bak hiç çıkmıyor ne ya.
Havuç var, patates var. Tarla yapalım şuradan ya.
Yap abi.
Proncu da vardır. Proncu ver bakayım. Ee, bana ne vereceğim biliyor musun sen? on altı tane çürük et. Ver bakayım. Bir tane veriyor ya. on altı tane ver, hepsini ver. Arka cebinden ver, arka cebinden. Shift'e bas. Heh. Bunları öğren ya. Bunları... <gasps> altmış dört tane mi? Çok sağ ol, çok sağ ol. altmış dört tane nereden çıkarttı bu ya?
Abi biz burada kazarken o üstte savaşmış.
Allah Allah.
Anlattı bana.
iki, üç tane aldım. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir tarla yapacağım.
Değişti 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 değişti.
Ne oldu lan? Ova fişik. Köylü. Yeni köylü.
Gir lan şuraya.
Allah. Yeni köylü ne veriyor? Disk fragment mi? Müzik disk. Ana müzik veriyor. Müzik çalacak. Müzik çalacak. Hasan iyi müzik dinleriz ha.
Müzik çalmamız lazım.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Ha, yukarıdan bir şey mi ki? Oğlum adam buraya tarla yapmış zaten. Biz aşağıya minicik tarlayla uğraşıyoruz ya.
Ana.
Dur ekelim şuraya o zaman.
Abi çocuk seni bak bu yüzden çağırıyor.
iki, üç, dört. dört tane oraya ektik. Oğlum bu kadar büyüye de gerek yoktu. Ekilmiyor ki daha fazla. Dur o zaman. bir, iki, üç, dört tane de buraya ektim. Bak dört tane buraya, dört tane de oraya. Burada arkadaşlar zıplamamanız lazım. Yoksa ekinleriniz kırılır, üzülür, bayatlar. O yüzden sakın böyle zıplamayın. Bak gördün mü? Pro, Broncu.
Yani bakın arkadaşlar bak. Bakın mesela bak. Bakın böyle yapmayın.
Oğlum yapma, ben göstermek için yaptım bak. Ba- batırıyorsun bahçeyi.
Yapma dedim sana. Lan yapma. Git şuradan.
Allah. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Git şuradan. Broncu ya, şuraya bir daha kaz ya.
Eyvah öldüm mü?
Allah Allah, biz uğraşıyoruz.
Abi ben burada keyif yapıyorum ya. Of bay bay ya.
Emek veriyoruz. Ya ne keyfi ya, kazmaya devam. Kazmaya devam. Dragon'u yok edeceğiz. Dragon gel buraya. Tavukları pişirmişim. Acıyı da çarşıya göndermişim. Allah hızlandı. Dur oğlum, hızlanmıştı. Baga sokmuştum ya. Allah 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 Allah. Vallahi şu an çok hızlıyım. Uhuhu. Hasan dur, kıvırdan vurma vurma vurma.
Abi nasıl olur?
Vurma vurma, hile yaptım dur. Ben de bilmiyorum. Allah geldi.
Aa! Çekil abi çekil çekil çekil.
Dur çık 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 çık. Köylü geldi. Bu ne oğlum la?
Bırakın.
Hiçbir şey vermiyor bu dandik ya. on altı tane, dört tane. Bu ne oğlum la? Oğlum bunu ben atarım aşağı. Sevmedim ben bunu ya. Ne güzel hızlı kazıyordum Hasan ya, gördün mü?
Abi gel gel. Bak abi bak artık. Ya buraya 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 buraya.
Heh.
Bak kabloları istiyorsan burayı kazacağım.
Ana taş veriyor. O harbiden zeki misin Hasan ya? Ben senin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim.
Abi abi ama şey olabilir abi bazen bizim bu köylüler lava atlayabilir.
Atlamasınlar onlar da, biraz kafayı çalıştırsınlar ya. O kadar salak biri burada olacağını düşünmüyorum. Değil mi Hasan?
Bence de. Ama ne olur ne olmaz köyleri kapatıyorum.
Aa yandım! Yandım lan! Yandım!
<laughs>
Ah! Oğlum Hasan desene, bu lav dışarıya da sıçrayabilir. <laughs> Ben onu bilmiyordum ya.
Abi sıçrayabilir.
Şimdi mi söylüyorsun, Allah Allah? İnsan erken söyler. Yukarıda durumlar nasıl? Köylü yukarı çıkıyor. Tamam, yukarıda sıkıntı yok. Tamam, bu köylüler burada da gezsin. Lan yanıyor, etraf yanıyor. Oğlum bu lav dikkatli olun ha, sıçrayabiliyor dışarı.
Abi abi o lavın yanlarında şey yapalım bekle. Neyse.
Ee, bana hemen şey hazırlayın. Elmas çıktı. Elmas çıktı. İlk elmasımız çıktı. La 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 la. İlk elmas.
Böyle.
Sanki taş devrinde bir şey bulmuş gibi hissediyorum kendimi şu an. İlk elmas. Şey yapalım. Pro oyuncu bana yeni kazma lazım. Yeni kazma. Bak kırılıyor. Birazdan kırılacak. Oha kazma geldi, tamam. Kırıldı. Yeni kazmayı deneyelim. Evet. Tık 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 tık. Vallahi bir tane daha elmas verdi. Oğlum ne? Aa elmas çıktı. Aşağı aşağı. Elmas çıkıyor. Bir tane elmas. Vallahi elmas. Bu elmaslarla ne yapalım? Bir sürü elmas çıkıyor Hasan.
Ne elmas mı?
Elmas elmas. Vallahi elmas. Oğlum on üç tane elmasım oldu Hasan. Allah. Oğlum boş çıkıyor bazıları.
Bazıları boş çıkıyorsa bazıları daha çelik. <laughs>
Eee ne kadar komik. Aa köylü.
Aha bekle abi.
Obsidyen yapılıyor.
Yok bir şey ben
Vallahi obsidyen lav yapılıyor. Obsidyen yapayım mı?
Abi bırakır mısınız?
<laughs> Ben de bırakayım mı? Oha dur dur, patates matates yapılıyor.
Bırak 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 bırak.
Aa, yapıyorum bak patates. Aldım vallahi. Dört tane aldım. Gerisi sizde.
Tamam.
Tarlamıza ekelim.
Abi sen bu arada pancar almışsın.
Tarlamıza ekelim. Pancar mı almışım?
Evet.
Değil mi? Ekiliyor bu.
Ekiliyor da pancar.
Kötü mü yani?
<laughs> Evet.
Toprak lazım. Toprağı olan var mı?
Yok. Yine yine karın doyuruyor yani.
Oğlum toprakları nereye koydunuz ya? Toprak kalmamış. Bir şey. Allah! Redstone çıktı. Altın çıktı. Vallahi Hasan gitgide güçlenmeye başladı buradan çıkan şeyler.
Oha ne oluyor?
Ben sana söyleyeyim.
Bilmem.
Hı? Hasan koyun geldi. Me diyor. Me. Allah.
<laughs>
Bunu çekelim, bunu çekelim, bunu çekelim. Me.
Hoş geldin koyun diyelim abi.
Hoş geldin koyun. Hasan bir tane daha koyun çıkarsa o koyunları çiftleştirebilir miyiz?
Evet abi.
Oğlum çiftlik yap.
Ölünce.
Dur abi ben çiftliğin şeyini hazırlıyorum. Aa burada güzel çiftlik olur ha. Dur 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 dur. Çit yapacağım ben. Çit. Arkadaşlar şuraya.
Oğlum onu da mı yaptın sen? Ne oldu? Ev diyor.
Ev diyor abi, burası evmiş.
Ana burası evmiş ya. İstemiyor ya. Tüh, nereye yapsak? Nereye yapsak?
Abi şurası bomboş işte.
Bu tarafa yapalım ya aynen. Dur ben yapayım buraya. Obsidyenle Nether'a gidebilir miyiz acaba buradan? Kalk.
Ne demek ne gerek var mı abi?
Kalk diyorsun. Bilmiyorum ki Nether'a gitsek.
Blaze çubuğunu bence şeylerden alırız. Köylerden.
Gelmezse. Obsidyen aldınız mı siz? O alayım mı?
Abi sizi almadık.
Bir tane veriyor ama sekiz tane ya değil mi?
Al istedim. Koyun geldi.
Bir tane daha koyun. Allah dur dur dur, koyunlar yanmasın. O zaman koyunları çiftleştirebiliriz. Nasıl çiftleştireceğiz? Allah pro oyuncu obsidyenleri almış bile dört tane. Bir şey diyeceğim, ben bunları nasıl çekebilirim? Aha geliyor. Gel gel bili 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 gel.
Bekle abi, bekle bekle bekle.
Gel bili bili bili. Neyle, ne verebilirim buna yemek ya?
Gelin gelin gelin. Koyuncuklar koyuncuklar.
Me me.
Gelin gelin. Baba.
Bir şey diyeceğim, etrafı kapatmam lazım.
Hadi anne baba olun bakalım.
Bana build ver, etrafı kapatayım.
Anne baba oldular.
Ana tatlı şeye bak, doğdu.
Aa, ölecek ölecek.
Hayır hayır hayır, tutuyorum ben bunları. Oğlum şunu nasıl yapıyorsunuz ya? Ben kaldım içeride. Beni çıkartın.
Oha kurban.
Oyuncu ne yaptın buraya? <gasps> Tarlamız büyümüş. Bu ne? Al al al.
Yuppi.
Topla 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 topla. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bu hayatta böyledir Hasan. Ne ekersen onu ne yaparsın?
Biçersin.
Evet. Yani anlamı nedir?
Ne bileyim ben. İşte yaptın kazan.
Yani arkadaşlar bugün çalışan yarın kazanır.
Yaptıkların. Aa, ne var burada?
Evet arkadaşlar, Hasan öldürmek için bu tuşa tıklıyormuşuz. Bakalım Hasan burada yaşıyor musun Hasan? Bakayım, sinyal ver.
Evet. Şimdi tıkla abi.
Tamam bakayım.
Lan ne oldu?
<laughs>
Abi nasıl gerçek olabilir ya?
Hasan'ı öldüren tuş yapmışlar. Tamam oğlum ya. Biz bir kardeşiz. Biz ejderhayı öldüreceğiz. Haydi kazın. Oha, gözleri de mi aldınız? Helal lan size.
Ha?
Valla bir şey diyeceğim. Oğlum en iyi bendim. Benim kaskım yok. Siz fullenmişsiniz ya.
Abi ben bunları bir kez daha çiftleştiriyorum.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Bize blok lazım şu an. Allah elmas geliyor.
Ha, blok blok var.
Vallahi elmas çıkıyor. Oo. Aa, fazla kazdım. <laughs> Ne oluyor lan? Zombiler mi bastı yine?
Allah.
Böyle lan.
Aa öldürdük.
Böyle lan. Zombiler kaybolun. Benim altı tane elmasım var. Dur. Elmasla kask yapabilirim kendime. Tamam, kask yapacağım. Allah, ben de full set oluyorum.
Sana da Allah bak sana hediyem.
Ne o? Dürbün mü?
Artık her şeyi evet.
Bakayım. Hasan kafan niye bu kadar büyük?
Abi yakışıklı mıyım?
Kafan çok büyük.
Yakışıklı mıyım?
Ne oluyor lan? Elmas blok gelmiş. Bu ne oğlum? Aa, bu benim. Bu benim, kendime şey yapacağım. Dur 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 dur. Ya ben artık bunları atıyorum abi ya. Demirden ne abi abi ya. Sal gitsin ya. Arkadaşlar elmastan yapacağım artık ya. Yeter ya. Bıktık ya. Hop şunu da elmastan yapalım. Bir tane de balta yapalım elmastan. Para bol ya. Artık zenginleşiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne var lan? Oh! Hasan!
Ne oldu?
Kazacağım şeye bak şimdi. Lıp dılıt.
Abi dur, onu, onları nasıl kazmam lazım.
Elmas kazmam zaten.
Ha tamam.
Kazıyorum kazıyorum, zor kazılıyor. Allah! Geldi bir tane. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Bizim yay yapmamız lazım ama önce. Yay yapalım, yay.
Bekle ben yapıyorum ben yapıyorum.
Aha, yeni bir köylü geldi. Su veriyor.
Bakayım üstü mü?
Ya bu ne ya, bir şey vermiyor bu. Yaptın mı yay? Oy, teşekkür ederim Hasan. Yalnız yay yaptın da bunlara ok. İki tane al, bir tanesini attım.
Aa! Oğlum baba okları bize verin ya. Bize de verin ya. Hep siz siz almışsınız ya. Ok Oğlum golem.
Abi üstte sandıkta var. Golem mi?
Golem nereden geldi?
Oo, o nasıl geldi lan?
Merhaba golem. Bu bizim yardımcımız olsun. Ona bir şey yapmayalım. <gasps> Vallahi enderman var.
Abi ben bunu öldürürüm.
Bundan göz çıkartırız belki. İşimize yarar mı?
Yarar.
Vallahi yok, sinirlendi. Sinirlendi. Oğlum pro oyuncu sen kime şekil yapıyorsun enderman? Kaybol buradan.
Oğlum sen hayırdır lan?
Lan aşağı düştü.
Geldi abi geldi.
Geri mi geldi?
Abi bunun abileri geldi, demir golem bizi koruyor.
Allah. Vurun. Aha öldü biri. Oğlum harbi golemler bizi koruyor ha. Aferin golemler be. Çık oğlum, ne yapıyorsun Hasan, kafayı mı yedin? Çık kenara. End portalı şey çıkmıyor.
<laughs>
Lan çıktı mı? Dur dur dur, bende de var. Üç tane de bende var. Dur belki tamamlayabiliriz. Dur dur dur, üç tane bende var. Bir bunu koydum, bunu koydum. Aa bir tane de fazla var. Al bunu da ortaya koyayım.
At abi onu.
Ortaya koyayım mı şu?
Hayır hayır hayır. No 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 no. Aşağı at onu abi.
Dur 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 dur. Ben de koyacağım. Koyuyorum, hazır mıyız?
Oy.
Koydum. Woo! O zaman ne diyoruz? Cerenimo! İşte geldik. Evet gençler, ilk şeyi patlatıyorum. Hazır mıyız? Boom! İlk kim patlatarsa o top.
Ben bana eyvah.
<laughs> Sen topsun. <laughs> Şaka yapmıştım.
Kimse baktırmaz oğlum.
Evet arkadaşlar, ejderhaya geldik. Samet Parlak ve ekibi şu an pırrrr diyor. Oy tek attım. Tek attım, gördünüz mü? Oğlum bana biri vuruyor. Allah. Tak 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 Samet Parlak editleri bam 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 bam.
Bak editleri.
Evet mükemmel edit yapıyorum ya. Build yapıyorum ya. Oğlum bana niye ok atıyorsunuz ya? Bana kim ok atıyor? Durun oğlum, buraya bir kıralım. Allah patlattım. Her yeri patlattık mı?
Evet.
O zaman inelim geri. Şimdi sıra ejderhada. Gençler ejderhayı oklayın oklayın oklayın. Allah. Patla bakayım. Oo bir tane vurdum. Evet geliyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Baltayla baltayla vurdum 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 vur vur vur. Vur vur kafasına kafasına. Evet arkadaşlar. Skyblock'u bitiriyoruz. Oğlum vurulmuyor buna. Allah bana zehir attı. Hemen gememiyorum. Allah beni uçurdu. Oh. Oğlum ne yapıyorsunuz buraya? Yatak mı patlattınız?
Evet.
Oğlum ya söndürün şuraları. Söndür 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 söndür. Okla birazcık canını azaltmamız lazım. Bir tane vurdum.
Abi ben full vuruyorum okla.
Bir tane daha vurdum. Bir tane daha. Bir tane daha. Vur şimdi. Vur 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 vur. Allah beni zıplatıyor ya. Of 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 of. Bir şey diyeceğim, çok yandı etraf. Dikkatli olun, dikkatli olun. Oo, ejderha nerede? Kaçtı mı? Geri kaçtı galiba. Ben göremiyorum ejderha şu an. Aa gördüm. Oğlum bak bana şekil yapmayın ha. Endermanler. Ejderha korktu bak, gelmiyor ha.
Çek. Çek çek çek.
Farkında mısınız? Ejderha korktu bizden. Gel lan buraya. Vurdum bir tane. Vurdum bir tane daha. Bir tane daha vurdum, üç. Bir tane daha. Bir tane daha ve G G. Woohoo!
Beni öldürdün. Aferin be.
<laughs> Evet arkadaşlar, ejderhanın içini bitirdik. Lay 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 lay. X P'leri topla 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 topla. Allah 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 Allah. En fazla level kimdeyse o kraldır.
En fazla ne kimdeyse?
X P. Kaç seviyesin?
on yedi.
on yedi. Sen kaç seviyesin pro oyuncu? Yaz bakayım tabelaya. Pro oyuncu kırk bir, ben elli dört seviyeyim ve kazanan benim dermişim. Kazanan biziz arkadaşlar. Hep beraber ejderhayı yok ettik ve daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol tarafa tıklayın. Yeni videoda sizi bekliyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, sol tarafa gelmeyi unutmayın.
Tıkla gel, tıkla. Bay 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 bay. Hasan bana da litre verin. He, pro oyuncu dur dur, nereye gidiyorsunuz? Hayır.